Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kadir Dede G P. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğiniz serilerden olan Hileciler serisini izliyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile'de hile yapan arkadaşlar, bize gün yüzü vermeyen, bizi sürekli öldüren tipleri bugün yine sizlerle birlikte izleyeceğiz. Nasıl hile yapıyorlarmış göreceğiz. Hep beraber içimizden söveceğiz, yorumlarda söveceğiz. Bu serinin devamı için arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağı inip bir like atarsanız ve kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi şimdi hileciler videosuna geçelim. Evet, ilk hilecimize başlıyoruz arkadaşlar. Bak, dörtlüyü avladı. Havada gördüğü adamı direkt avlıyor. Bak zaten adamın üstünde işaret çıkıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Adam herkesten önce yere inmiş zaten hileyle. Ulan yazık lan, daha yeni geliyorlar. Bak bak eğim nasıl kayıyor, bak eğim nasıl kayıyor. Gören de oyuncu sanacak. Abi inanılmaz ötesi bir şey ya. Ya bir tane daha geldi. Adamlar dörtlü ne güzel sistemi kurmuşlar. Pusuyu kurmuşlar. O orada arkadaşını falan kaldırıyor. Yardımcısı da yanında galiba. Aynen, takım arkadaşı yanında. Duva- Duvardan mı vuruyor, ne yapıyor? Arkadaşlar duvardan mermi mi geçirdi o? Ben yanlış mı gördüm ya? Bu da Arapların hilesi galiba. Bak bootcamp'te kaç kişi olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Sayıyı görüyor musun? Canı da görünüyor. Adamın canı görünüyor bakın. Olaya bakın. Ha bir tane daha geldi. Baba baba baba. Nasıl, nasıl dönüyor bak, eğim nasıl dönüyor? Eğim nasıl dönüyor? Olaya bakın. Abi inanılmaz ötesi bir şey bu ya. Bak nişan almasına bile gerek kalmadı arkadaşlar. Görüyor musunuz olayı? Bütün oyuncuların isimleri, canları hepsi görünüyor. Bir de arkaya şekil şarkı koyuyor. Ulan hile açmışım bari arkaya şekil şarkı koyma. Ha bu da iskeletor hilesi. Abi adamın canına dair her şeyi görebiliyorlar ya. Güzel vurdu.
जिस भाई को ये hack चाहिए जा कर के मेरे यूट्यूब चैनल पर देख लो।
Normal vuruştu o.
अगर आपका हैक नहीं हुआ तो भाई मैं अपना TikTok account delete कर दूंगा।
Bu ne böyle? Bak bu hileyi ilk defa görüyorum arkadaşlar.
जाओ जाकर देखो।
Uzak açı hilesi falan mı bu? Adını bilen var mı? Mesela bunu da ilk defa görüyorum. Bu ne abi? Bu nasıl bir şey ya? Nasıl olabiliyor bu? Olaya bak lan. <laughs> Komik bir de. Şuna bak, koşuşa bak. <laughs> Allah Allah. Bak mı hile mi bu, anlayamadım. Yok hile galiba. Şeylerin içinden geçip gitti. Abi çok değişik ya. Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı? Bilen varsa yazsın aşağıya. Hah, normal TikTok videosuna geldik, tamam. Biraz dozumuzu almamız lazımdı. Aynen öyle. Birazcık sakinleşelim, rahatlayalım. Dans da güzel.
Geliyor chat, hazır olun.
Buradan abi arabayı mı itmeye çalışıyor?
Kaçın.
Oğlum hiçbir şey yoktu videoda. Bak bu hileci değil, normal oyuncu. Bakalım nasıl oynayacak. Çok güzel indirdi. Bir de dans ettik kafasında, güzel. Kulaklarım patladı. Oo bak bunun tekli olanı görmüştüm. Çiftli olanı çok daha güzelmiş. Vuramadı lan ama hileci vuramadı. Aa canlı canlı ban yedi. Vallahi canlı canlı ban yedi herif. Çok iyi. En azından bir tanesinden kurtulduk arkadaşlar. Ama hesap açıp şey yapabilir tabii. Yeni bir hesapla devam edebilir o lavuk. Abi çok değişik ya. Bak bu hilede mesela arkadaşlar yerdeki silahları falan şeyleri falan göremiyor. İşaret fişeğini falan. Duvarın içine soktu kolunu. Kolunu duvarın içine sokuyor. Olaya bak. Adam kolunu duvarın içine sokup vurdu arkadaşlar adamı. İnanılmaz.
يا خالي.
Harbiden inanılmazdı.
مشكلة ما لقينا بوكسات العن ام. اي والله عنها.
Buradan olacak. Tek mermiyle adam tek mermiyle arabayı patlattı.
भाई अगर एक एम का ये स्प्रे ज़बरदस्त लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना।
Oğlum hilelere bak. Çok değişik hileler varmış ya.
Thanks for watching.
Bilmediğim. Her bölümde daha farklı şaşırıyorum bak, yemin ediyorum arkadaşlar. Adamlar her bölümde kendilerini bir tık üste çıkartıyorlar. İnanılmaz ötesi bir şey ya. Bu arada arkadaşlar her zamanki bu videoda istediğiniz gibi içinizi boşaltabilirsiniz seyircilere. Hiçbir şekilde yorumlarınızı silmeyeceğim. Haberiniz olsun. Çünkü hak eden hak ettiğini vereceksin. Bak, kıyafet denemesi mi? Okladı mı lan adamı? Ha, Çinli videosu. Arkadaşlar bana TikTok videosunda bunu çok çek demiştiniz. Haberiniz olsun, bu videoyu çektim. Çoğu kişi izlememiş ama yani kanalımda böyle video var. P U B G Mobile Tabutçu Reisler diye bakarsanız görürsünüz. Tabutçu Reisler pususu. Hatta üç dört gün önce attım. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. Bundan çok çok daha eğlenceli oldu video. Aynı kıyafetleri giydik, böyle adamları trolledik. Yani bunu seviyorsanız kesinlikle o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Hatta yorumların linkini bırakırım.
准备准备准备准备准备。
üç tane çektik o videodan. Ha bunlar da güzel ama bizimki çok daha güzel oldu bak, inanamayacaksınız. Abi yere ateş ederek vurma, gözünü seveyim. Bak yere bakıyorsun, korkutma bizi.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Hah tamam. Bir an yere ateş ederek vuracak sandım.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Hız hilesini açtı.
It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Tamam, duvardan da güzel vurdu.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Bunu canlı yayında yaşadım ben bu arada. Duvardan vuruldum yani hileci tarafından.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Yalnız tost makinesiyle kaydetmiş. Tamam, duvardan ikiyi de vurdu.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
Üçü de vurdu. Ulan yazık, dışarı çıkmış bu da ya.
But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
Baba baba. Bir de devam ediyor video. Oha arkadaşlar, otuz dokuz tane kill almış adam yalnız. Öf, yüz puan verdi adama. Ah be, pusucu kardeşim benim. Hiçbir şeyden haberi yok. Lan A F K mı olmuş lan bu? Adı yazıyor. Canının kaç olduğu görünüyor. Fa- Helal lan. Helal lan. Aferin lan. Vurdu vallahi hileciyi. Hayattaki şansım. Harbiden hayattaki şansım bu işte. Arkaya Sagopa'nın müziğini koyan <laughs> hileci de ilk defa görüyorum. <laughs> Adam arkaya Sagopa müziği koymuş. Bak bir de basmaz vermişler ya. Ulan bir tane delikanlı çıksın şu herifi vuracak. Adamların da yapabileceği bir şey yok ya, şuna baksana. Adam bug'a girdi lan. Çıkamıyor da. Ana. Olaya bak. Köprü möprü her şeyi de silmişler. Şuna baksanıza arkadaşlar. Acaba yanındaki arka... arkadaş da hileci mi diyecek mi? Bu da yirmi üç kill almış. Çok değişik arkadaşlar. Cidden çok değişik oynuyorlar ya. Hani dikkat ediyorsanız her bölümde farklı farklı hile videoları oluyor bir de yani. altıncı bölüme kadar geldik.
कि चलो मान लिया कि डॉलर हो तुम, फूटी कौड़ी है हम, और पूछते हैं कि मेरा फोन क्यों नहीं उठाते।
Her bölümde bir üst seviyeye çıkartıyor adamlar hileyi de valla. Baksana şuna abi. A K M dört X sıfır sekme.
अबे आशिक हैं, गुलाम थोड़ी हैं हम।
Yok canım, ne hilesi.
Allah belanızı versin. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Hayda, ben ne yaptım abi? Benim suçum ne ya?
Ya arkadaş.
Vurabilecek mi bakayım çıkıp? Helal lan, vurdu. Vallahi vurdu kız.
Adidas'ları çekmiş sarı. O da güzelmiş. Dans eden tatlı. Ulan Red Zone. Hepimizin yapmak istediğini yaptı. Hilecileri direkt yok etti, gördünüz mü? Vallahi Red Zone'a helal olsun. Direkt kafasına indirdi. Bak bak yukarıda bir kişi olduğunu şu an gösteriyor. Bir dedi. Onu halletti. Bir kişi daha var gösteriyor şu anda mesela. Adamlara yaklaştıkça arkadaşlar hilede bir kişi olduğunu gösteriyor, bakın bak bak bak. Bak okla, okla yönünü de gösteriyor. Nerede olduğunu. Sağ yukarıda harita var galiba. Hayır harita sol tarafta. O sağ yukarıdaki şeyler ne? Anlamadım onu. Yalnız bizim Türkleri avlıyor adam. Adam bizim Türkleri avlıyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Bu ilk videodan daha farklı galiba. Oğlum bütün Türkleri yok etti yalan adam. Vurduklarının hepsi de Türktü yalnız. Dikkat ettiniz mi? Artık yorum, yorum yapamıyorum artık. Adam Super Mario oldu. Bak can... Onu vuruyor direkt direkt aim. Aim buradan başkasına dönüyor arkadaşlar, bak dikkat ediyorsanız. Adam buradan hemen başka bir düşmana dönüyor. O da gitti. Ulan bir de yumruklayarak öldürüyorsun adamı ya. İnsafsız. Bari dalga geçme. Mermisi de bitmiyor lan. Bak diğerkinin bot olduğunu biliyor, ondan dolayı ona da dokunmuyor. Bu çok değişik ya. Aynı kıyafetleri giymişler de arkadaki şarkı olmamış be. Ya yoksa video güzel yani. Çok güzel düşünmüşler. Güzel de emek vermişler.
Arkaya şöyle romantik şarkı koysalardı bence daha güzel olurdu. Çok güzel sprey, çok güzel vuruş. Koreli kardeşimiz galiba. Aynen, Koreli kardeşimiz şu anda yok ediyor. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamı için aşağı inip bir like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat beşte yeni video geliyor arkadaşlar. Yarın saat beşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.